Hayda. Ne oluyor ya? Ne oldu ya şimdi? Bir şey yap doktor. Biraz içim karardı. Kaçıp Afrika'da balta girmemiş ormana da ya. Gitti gitti dediğiniz adam Afrika'ya mı gitti? Adamı. Var çabuk geri. Hep sığmıyor durun. Hep sığmıyor. İçim içime sığmıyor. Anam! Adam soymuşlar. Akrabalarıma içimi döktüm. <laughs>
قوم نادي على الصعيدي وابن أخوك البورسعيدي.
Biliyorlar. Kim olduğumu da biliyorlar. Ama mas